Evet, merhaba arkadaşlar. Live Pro Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu birinci bölümün iki, yani birinci az önceki çektiğim birinci bölümün ikinci bölümü olacak bu. Neden böyle bir şey yaptım ne bileyim ben. on dakika on dakika çekeceğim. yirmi dakika falan olacak yani bunların ikisini toplamı. Ben neden hala Z Z'deyim? Hadi girelim. Yani hiçbir yer arkadaşlar, dediğim gibi az önce de hemen hızlıca çektim. Şu hemen şuraya ateş edelim. Böyle bir şey yok. Ben kaç buradan. Kaç kaç Batuhan. Batuhan kaç. Heh. Ee, evet arkadaşlar, şuradan yardırırsak. Oo, aklıma çok güzel bir yer geldi. Arkadaşlar bu e, elimdeki sniper manyak güzel bir adam adam öldürüyor şimdi. Silahımın öbürkü iki tane silahım var benim. Birinci adı e, maksimum ölüm diye kendim koydum. Evet, hadi in buradan. Koş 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 koş. Arkadaşlar hemen şu taraftan. Bomba neden aldık elimize onu ben de bilmiyorum. Hadi gel. Hemen şuradan şu şekilde dağlar taşları geçiyoruz.
Batuhan geç kalma.
Biz kimiz çünkü? Tamam. Karne alacağız arkadaşlar bugün biliyorsunuz. Saat on bir gibi bitireceğim videoyu.
Bak saat ona geç kalma.
Tamam. Tamam anne.
Giderken kitaplarını da götür.
Tamam anne. Annem karneyi alacaksın diye şey yapıyordu arkadaşlar. Şuraya bir çıkamadım ana. Hemen şuradan C T R'ye basıp hemen eğilelim şuradan. Ha, B bizim artık yeter. Heh, oh be. Ah ya. Abi kurtulamadık. Bomba at bomba. Evet arkadaşlar, daha şu anda bir... Aha, şurada bir arkadaş geliyor. Şurada bir arkadaş geliyor kanka. Bir tane vurdum. Yemedi. Hadi be, ikinciyi de vuruyordum. Vurdum. Adam öldürdük ha. Of, öldürdüm, yes. Arkadaşlar yukarı tarafta sağ e, üst köşede görürsünüz. Batuhan C S var benim adım. Aa, hiç kimse yok şu anda. Koş buradan alsam mı? Orayı. Ama buraya gelenlerin hepsini öldüremem ki. Abi biriniz yürüyün koşun ya. Kendimi feda etmek istiyorum. Hadi koş koş Batuhan. Başka bir yok Batuhan, koş. Koş. Şehit olursan da ol bana ne. Koş Batuhan koş. Yetti artık. Bura bizimdir beyler. Beyler artık bura bizim. Ben buradaysam bizimdir her türlü. Manyak mermiler geliyor lan.
Anne!
Hemen burayı alacağım. Koşacağım direkt şuraya. Şöyle az bir şey şöyle durayım da. Bomba atıyorlar la, bu ne? Ye vur. At at at. Aha, adam ezdiler, yes. Tamam ben kaçıyorum beyler. Ama ben, belki dört kişi zaten. Hızlı dolar. Hemen dolar. Dolar. Olur. Hızlı dolar.
Evet, doksan üç chapter aldık. Koşalım. Evet, yeni bir şey. Nerede, nereye gidiyorum oğlum? Ha. Şimdi yeni bir şey geldi. Uf. F bir ile onu banlayacağım. Ve de yeniden region geldi. İki tane region. Manyak adam öldürüyor. Adamlar öldürüyorlar lan bunlar bizi. Adam bizi gördü oradan çıktığımızı. Koş kaç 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 kaç. Bütün gücümüzle kaçarsak kaçarız. Uy, kaçarız. Kaçtık yes. Şuraya çıkarsak uy. Şimdi buradan headshot alacağım herkes, tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Zaten bir server'a giriş e, on dakika sürüyor. Kaç saat? kırk mı? kırk bir. Tamam, daha var. Uf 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 uf. Ah be, öldüremedim lan ya. Burayı siz alamazsınız da siz kimsiniz dayı? Dur, şu adamı öldüreceğim. Şu adam bize doğru geliyor. Öldü lan. <laughs> Dur, bomba atacağım oraya. Oh, nasıl geberttim oranın içinden. Öf, bir kişi daha öldürdük, defans. Aldırtmayacağız onu. Burası size haram olsun. Geber la. Aha ez, oh be. Bravo. Canım ciğerim. Hı. Aha şurada iki kişi var. Adam öldürdük galiba. Tam olarak göremem ama. Hadi öldürdük. Ah, öldürdük yes. Hadi girin beyler hadi. Aha şurada bir kişi daha var. Öldü. Onu ben öldürmedim ama. Roketle buraya gelsem aha mermi bitmiş. Dur koşup oraya şu şekilde şöyle bir bomba atacağım. Bula adam öldürürsek biteriz. Adamımızı öldürürsek biteriz. Ee, bizi banlarlar. Evet, iki yer bizim olacak gibi gözüküyor. Bura nasıl bir yerdir arkadaş ya. Ha bak şuradaki bebe sıkıyor. Hadi neredesiniz? Gelin. Dayın armor'ı bitiyor. Abi neredeler ya? Gelsinler. Evet arkadaşlar, kaç dakika olduğunu bir bakıp hemen geliyorum. Ee, arkadaşlar bir dakika olmuş. Hı, şimdi hadi. Aa şurada adam vardı. Sıkıyordu adamı. Şunun arkasında bakın. Şu ateş ettiğim yerin arkasında. Ne güzel değil mi? Evet arkadaşlar, bu oyunda ayaklarımızı görebiliyoruz. Ayaklarımız nereye gidiyor? Çok güzel bir duygu.
Tamam. Arkadaşlar annem çıktı değil. Tamam. Bura bizim artık, hadi çıkalım. Tamam. Ben de alacağım. Aha, hadi alacağım ben de. Burada bisiklet vardı ya. Nereye gitti o bisiklet? Oo, bayağı kasıyor. Uy, bandikandan çıktı için. Abo çok kasıyor la. Öldürecek, öldürecek, öldürecek. Öldürdüm be. Öldürdüm mü? Ah be, öldürememişim ya. Arkadaşlar şimdi arabayla gideceğiz. Evet, ben söyleyeyim size. Arkadaşlar bayağı kasıyor ya. Adamımızı izleyeceğiz. Binersen araba şey arkadaşlar evet. Ya ben bu adamı banlamazsam neyim ya? Bin kere bastım ya. Öf ya. Adam öldürüyor bizi. Bu kadar ban, ban yapıyor ya. Adam banlayacağım ben adam. Ban ne abi? Tövbe tövbe. Adam öldürdü işte bizi orada. Kasıyor adamlara bak. Abi kim patlatıyor ya? O adam öldürmezsem değil ama böyle bitti zaten. Boşver. Keşke atmadığım bir şey olsa arkadaşlar, burada videoyu bitirsem ve bitirmesem diye düşünüyorum. Bitireceğim. Kaç dakika olmuş? Evet arkadaşlar, ben bu kadar. Bu videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, yani like atmayı, e, yorumlarınızda hangi videoları ya da nasıl video çektiğimi öğrenmek istiyorsanız bana orada söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.